Merhaba değerli anneler ve babalar. Pandemi günleri yaşadığımız bu günlerde özellikle de kış kışa giriyoruz. Kış mevsiminde çocuğumuzun bağışıklık sistemini nasıl güçlendirebiliriz, neler yapabiliriz gibi sorularla bugünlerde çok sık karşılaşıyorum. Ee, geçen sene bu zamanlarda pandeminin olmadığı günlerde e, en azından koronavirüs yoktu ve e, biz rotavirüsle, e, mevsimsel griple, bronşitlerle ve solunum yolu enfeksiyonlarıyla uğraşıyorduk. Bu sene nispeten onlar da az, çünkü biz gerçekten koronadan korunurken e, bu tür bulaşıcı hastalıklardan da korunmuş oluyoruz. E, o yüzden bu sene korunmanın ne derecede önemli olduğunu e, gerçekten rotavirüs, ondan sonra mevsimsel grip, bronşit ve solunum yolu enfeksiyonlarının azalmasıyla görmüş olduk. Peki korunma dışında bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendirebiliriz? Bununla ilgili birkaç bilgi vereceğim size. Öncelikle düzenli bir uyku şart. İyi bir uyku bağışıklığın güçlenmesi için temel şartlardan biridir. Sıvı alımımız çok çok önemli. Üç öğün yemek yemesi çocuğun ve düzenli bir şekilde yaşaması çok çok önemli. E, ne zaman yattığı, ne zaman kalktığı belli olmalı. Erken uyuyup erken uyanmalı. E, bunun dışında e, D vitamini düzeyimizi mutlaka ölçmemiz gerekiyor. D vitamini düzeyi eğer otuzun altındaysa mutlaka takviye etmek gerekiyor. E, bunun dışında C vitamini mutlaka alması gerekiyor. E, çinko alması gerekiyor. E, bunların dışında beta glukan, ekinezya ve propolis içeren ürünler de kullanılabilir. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.